Bu dersimizde aydınlatma ve uyarı sistemleri modülünün konularından olan uyarı lambaları konusunu işleyeceğiz. Buradaki görselimizde basit bir park, plaka ve stop lamba tesisatı görülmektedir. Ön ve arka park lamba sistemi geceleri aracın boyutlarını, plakasını, büyük araçlarda tepe ve kenar mesafelerini, şoför mahallindeki gösterge panelini aydınlatmak için kullanılır. Genel trafik kurallarına göre arka taraftaki park, tepe ve boyut lambaları kırmızı, plaka ve ön park lambaları beyaz, öndeki tepe ve boyut lambaları ise sarı cam muhafazalı olarak yapılırlar. Ön ve arka park lamba sisteminde kullanılan ampul güçleri sadece gösterge lambalarında sıfır virgül beş ila bir buçuk watt, devrelerde ise beş watt'tır. Buradaki görselimizde araç üzerinde park konumu ve araç üzerinde plaka lambaları görülmektedir. Park ve plaka lambalarına gerilim far anahtarından sağlanmaktadır. Merkezi sigorta kutusunda sol ve sağ taraftaki devrelerin araca göre tek bir sigortası veya her iki tarafın ayrı ayrı sigortaları bulunmaktadır. Bu sigortalar sistemin emniyetini sağlarlar. Park ve plaka lambaları far anahtarı ya da aracına göre selektör kolu farlar konumuna getirildiğinde çalışmaktadır. Park ve plaka lamba tesisatları yapılırken bir ila bir buçuk milimetre kare kesitindeki kablolar emniyetle kullanılabilir. Uygulanacak tesisat şeması ise park ve plaka lambalarını çalıştıran lamba şalterinin özelliğine göre değişmektedir. Ön ve arka plaka ve park devrelerinin ve lambalarının kontrolleri yapılacağı zaman aracın ön ve arka park plaka devre tesisatı araca ait kataloglardan incelenmelidir. Daha sonra ön ve arka plaka devre elemanları tespit edilir. Ön ve arka park plaka anahtarının çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Devre anahtarının uçlarının ohmmetre yardımıyla dirençleri ölçülür ve arızalı ise anahtar yenilenir. Devre soketinde gevşeklik, paslanma ve arıza olup olmadığı kontrol edilir. Daha sonra devre ampullerindeki gevşeklikler giderilir. Ampuller şasilenerek sağlam olup olmadıkları kontrol edilmelidir. Eğer ampullerde arıza varsa ampuller de değiştirilir. Buradaki görselimizde arka sinyal lambası görülmektedir. Sinyal lambaları sağ veya sola dönüşte etraftaki diğer araçları ikaz etmek amacıyla kullanılan sistemlerdir. Öndeki sinyal lambaları beyaz veya sarı, arkadakiler ise kırmızı cam muhafazalı olarak yapılırlar. Sistemin normal gün ışığında otuz metreden görünecek şekilde ışık vermesi gerekmektedir. Bu yüzden diğer ikaz sistemleri de dahil ampul güçleri on beş wattın altında olamaz ve sinyal lambaları genelde yirmi bir watt'tır.
Genel olarak sinyal lamba tesisatları kontak anahtarı çıkışından akım alarak çalışırlar. Sinyal lambalarının çalışması dikkati daha fazla çekebilmek için aralıklı yanıp sönme şeklinde düzenlenmiştir. Aralıklı yanıp sönme özelliği devreye seri olarak sokulmuş bir sinyal otomatiği yani flaşör ile sağlanmaktadır. Sinyaller genellikle direksiyona monte edilmiş olan özel bir şalterin kumandası altında çalışırlar. Buradaki görselimizde araç üzerinde sinyal lambası ve uzun far kolu görülmektedir. Araçların sinyal tesisatlarında kullanılan sinyal şalterleri çift kontaklı mekanik şalterlerdi. Bu şalterlerin kapalı pozisyonu ortadaydı. Çift kontaklı şalterler sağa veya sola çevrildiğinde ayrı ayrı uçları birleştirilerek dönüş yönündeki lambalara akım verirlerdi. Günümüz araçlarında çalışma esasları aynı olmasına rağmen çok değişik yapı ve görünüşte sinyal şalterleriyle karşılaşmak mümkündür. Genel olarak üzerlerinde bir giriş ve iki çıkış olmak üzere üç bağlantı ucu bulunur. Bazılarında şoför mahallindeki sinyal gösterge lambaları için ilave olarak bir veya iki uç daha bulunabilir. Günümüzdeki araçlarda selektör kolu veya far kolu pozisyonu olan çok kontaklı anahtarlar yaygın olarak kullanılmaktadır. Sinyal otomatı yani flaşörler, termik tip sinyal otomatları ve manyetik tip sinyal otomatları olmak üzere ikiye ayrılırlar. Buradaki görselimizde termik tip bir flaşör ve devresi görülmektedir. Termik tip sinyal otomatları yapı bakımından termik sigortalara benzerler. Termik tip sinyal otomatlarında bulunan bimetal levhalar ısıtıcı dirençlerle takviye edilerek sistemin çalışma hassasiyeti arttırılmıştır. Termik tip sinyal otomatları basit ve dayanıklı olmaları yönünden tercih edilirler. Fakat bu termik tip sinyal otomatlarının kontakları yanarak sık sık bakıma ihtiyaç gösterdikleri için bugün pek kullanılmamaktadırlar. Buradaki görselimizde manyetik tip sinyal flaşörü ve devresi görülmektedir. Manyetik tip otomatların çalışmaları çok hassastır. Kullanıldıkları müddetçe herhangi bir bakıma ihtiyaç göstermezler. Ancak yapıları hassas olduğundan tesisattaki arızalar ekseriya otomatın yanmasıyla sonuçlanır. Böyle bir durumda yenisiyle değiştirilmelidir. Şekilde de görüldüğü gibi devreyi incelediğimizde artı kırk dokuz ucu aküden gelen artı on iki volt ucudur. Eksi otuz bir ucu ise şasiye giden bağlantı ucudur. L kırk dokuz A ucu da sinyal lambalarına giden artı on iki volt flaşör çıkış ucudur.
Buradaki görselimizde basit bir sinyal lambası devre tesisatı görülmektedir. Sinyal lambası rölesi elektronik bir birimdir. Direksiyon kolonunda gösterge paneli altında veya sinyal lamba anahtarı üzerinde, yani selektör kolu veya far kolu üzerinde yer alır. Rölenin yeri araca göre değişiklik gösterebilir. Sinyal lambası rölesine gerekli gerilim ise sinyal lambası anahtarından, yani selektör kolu veya far kolundan sağlanır. Sinyal kolu aşağı çekildiğinde sol sinyal lambalarına, sinyal lambası kolu yukarı çekildiğinde sağ sinyal lambalarına gerilim gider. Buradaki görselde de görüldüğü gibi sinyal lamba devresini oluşturan parçalar sigorta, sinyal lambası anahtarı, sinyal lambası rölesi, sinyal gösterge lambası, sinyal lambaları ve kablo tesisatıdır. Sinyal lambası devresinin emniyeti için merkezi sigorta kutusunda bir sigorta bulunmaktadır. Bütün araçlardaki sinyal lambalarının tesisatları hep aynıdır. Sadece sinyal gösterge lambasının tek veya çift olması bu devrenin tesisatını değiştirmektedir. Sistem kısa bir müddet çalıştığı için tesisatlarda bir milimetre karelik kablolar emniyetli olarak kullanılabilir. Sinyal devresinin ve lambalarının kontrolü yapılırken ilk olarak sinyal devre tesisatı araca ait katalogdan incelenmelidir. Daha sonra sinyal devre elemanları tespit edilmelidir. Sinyal far anahtarının çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Bunun için devre anahtarı uçlarına ohmmetre bağlanır. Ohmmetre yardımıyla bu uçların dirençleri ölçülür ve arızalı ise anahtar yenilenir. Devre soketinde gevşeklik, paslanma ve arıza olup olmadığı kontrol edilir. Daha sonra devre ampullerindeki gevşeklikler giderilir. Ampuller şasilenerek sağlam olup olmadıkları kontrol edilir. Arızalı ise değiştirilir. Buradaki görselimizde araç üzerinde dörtlü flaşörün konumu görülmektedir. Dörtlü flaşör anahtarı orta konsolun üst kısmında veya direksiyon simidinin üzerinde olabilmektedir. Buradaki görselde dörtlü flaşör pembe renkli olarak gösterilmiştir. Dörtlü flaşör aracın arızalanarak durması veya mecburi park etme durumlarında ön, arka ve yanlardaki araçlara aracın konumunu belirtmek için kullanılır. Dörtlü flaşör devresini oluşturan parçalar tehlike uyarı lamba far anahtarı, tehlike uyarı lamba rölesi, sinyal lambaları, tehlike uyarı lambası ve kablo tesisatı ile sigortadır. Buradaki görselimizde de dörtlü flaşör devresi görülmektedir. Dörtlü flaşör rölesine gerekli gerilim sinyal kolu anahtarı tarafından sağlanmaktadır. Sinyal kolu anahtarı için merkezi sigorta kutusunda bir sigorta bulunmaktadır. Sigortanın değeri araca göre değişiklik gösterebilir.
Dörtlü flaşör anahtarına basıldığında her dört yöndeki sinyal lambaları ile her iki sinyal gösterge lambasına sinyal lambası rölesi aracılığıyla gerilim verilmektedir. Ve hepsi aynı anda yanıp sönerek çalışmaktadır. Dörtlü flaşör devresinde yapılması gereken kontroller şöyledir. Dörtlü flaşör kablo bağlantılarında açıklık, gevşeklik ve benzeri problemlerin tespiti yapılır. Devrede kullanılan röle ve sigortaların katalog değerlerine uygunluğunun kontrolü yapılmalıdır. Far anahtarı, sinyal lambaları ve uyarı lambalarının da kontrolü yapılır. Dörtlü flaşör devresinin ve lambalarının kontrolü yapılacağı zaman dörtlü flaşör devre tesisatı araca ait kataloglardan incelenerek dörtlü flaşör devre elemanları tespit edilir. Dörtlü flaşör devre anahtarının çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Devre anahtarının uçlarına ohmmetre bağlanır ve ohmmetre yardımıyla dirençleri ölçülür. Eğer arıza varsa anahtar yenisiyle değiştirilir. Devre soketinde gevşeklik, paslanma, arıza olup olmadığı kontrol edilir. Daha sonra devre ampullerindeki gevşeklikler giderilir. Ampuller şasilenerek sağlam olup olmadıkları kontrol edilir. Arızalı olanlar değiştirilir. Buradaki görselimizde geri vites lambası görülmektedir. Araçların normal kullanılış şekli ileri yöndeki hareketidir. Bazı hallerde aracı geri vitese takarak kullanmak gerekebilir. Bu durumda geri vites lambaları arkada bulunan diğer araçların haberdar edilmesini sağlar. Ayrıca geceleyin geri manevra hareketi esnasında aracın geri tarafını bir miktar daha aydınlatılması da sağlanacaktır. Geri vites lambaları da diğer ikaz sistemlerinde olduğu gibi normal gün ışığında otuz metreden görünebilecek şiddette ışık vermelidir. Dolayısıyla ampul güçleri en az on beş watt olacak şekilde sınırlanmıştır. Üzerlerinde beyaz cam muhafazalar bulunur. Geri vites lambaları araç motoru çalışırken kullanıldıkları için kontak çıkışından akım alırlar. Sistemi kumanda eden şalterler vites kolu civarına yerleştirilmiştir. Tesisatlarında bir milimetre karelik kablolar emniyetle kullanılabilir. Buradaki görselimizde geri vites lamba devre tesisatı görülmektedir. Geri vites devresi, geri vites lamba ampulü, eğer araç düz vitesse geri vites lambası anahtarı, eğer aracımız otomatik vitesse vites konum algılayıcısı, sigorta, kablo tesisatı ve elemanlarından oluşmaktadır. Geri vites lambalarına gerekli gerilim düz vitesli araçlarda geri vites lambası anahtarı, otomatik vitesli araçlarda ise vites konum algılayıcısı tarafından sağlanmaktadır. Bu devre için merkezi sigorta kutusunda bir sigorta bulunmaktadır.
Araçlarda geri vites devrelerinde bazı kısımların kontrolü yapılmaktadır. Bu kısımlar geri vites devresi kablo bağlantılarının kontrolü ve devredeki lamba anahtarı, lambalar ve sigortaların kontrolüdür. Geri vites devresi ve geri vites lambalarının kontrolü yapılacağı zaman geri vites devre tesisatı araca ait katalogdan incelenir ve geri vites devre elemanları tespit edilir. Daha sonra geri vites devresi müşirinin kontrolü yapılır. Eğer arıza varsa değiştirilir. Devre soketlerinde gevşeklik, paslanma ve arıza olup olmadığı kontrol edilir. Devre ampullerindeki gevşeklikler giderilir. Ampuller şasilenerek sağlam olup olmadıkları kontrol edilir. Arızalı ise değiştirilir. Buradaki görselimizde de fren pedalına basıldığı andaki araç üzerindeki fren konumu görülmektedir. Fren devresi fren yapılarak aracın yavaşlaması veya durması hallerinde diğer araçları ikaz etmek amacıyla kullanılırlar. Frene basıldığında fren lambası yanar. Fren lambaları arka lamba bütününün bir parçasıdır. Fren ikaz lambaları ekseriya arkadaki park lambalarıyla birleştirilerek müşterek bir muhafaza içerisine yerleştirilirler. Muhafaza camları kırmızı renktedir. Fren ikaz ampul güçleri yirmi bir ila otuz iki watt arasında değişir. Fren ikaz lambaları sinyal lambalarında olduğu gibi normal olarak kontak anahtarı çıkışından akım alarak çalışırlar. Buradaki görselimizde stop lambası yani fren lambası devre tesisatı görülmektedir. Fren devresi kontrollerinde fren şalterinin kontrol edilmesi, devrede kullanılan sigortaların kontrolü, devrede kullanılan ampullerin kontrolü ve devredeki kablo bağlantılarının kontrollerinin yapılması gerekmektedir. Fren lambalarını çalıştıran fren şalteri, fren pedalının civarına yerleştirilmiş mekanik bir şalter kumandası altında çalışmaktadır. Mekanik fren şalterleri fren pedalının kontrolünde çalışır. Frene basıldığında şalter serbest kalarak yay tesiriyle kontaklarını birleştirir. Araçlarda değişik uygulamaları mevcuttur. Hidrolik tip fren şalterleri ise hidrolik fren sistemi bulunan araçlarda kullanılır. Şalter merkez pompası üzerine yerleştirilmiştir. Fren pedalına basıldığında merkez pompasında meydana gelecek hidrolik basıncı şalter içindeki diyaframı da etkileyerek kontakların birleşmesine sebep olmaktadır. Buradaki görselimizde fren pedalına basıldığında fren lambalarının yanış şekli gösterilmiştir. Fren lambaları kısa bir müddet çalıştığı için tesisatlarında bir milimetre karelik kablolar emniyetle kullanılabilir.
Fren sisteminin emniyetini sağlayan bir sigortası vardır. Bazı modellerde şalterden önce konulan telli sigorta sistemin emniyetini sağlamaktadır. Fren lambası anahtarı yani fren müşürü açma kapamalı on-off bir anahtardır. Fren müşürü gösterge panelinin altında fren pedalının yakınına monte edilmiştir. Fren müşürü fren lambalarına ve varsa üçüncü fren lambasına merkezi sigorta kutusundaki bir sigorta aracılığıyla gerilim sağlar. Fren devresi ve fren lambaları kontrol edileceği zaman fren devre tesisatı araca ait katalogdan incelenerek fren devresi elemanları tespit edilir. Daha sonra fren devresi müşürü kontrol edilir, arızalı ise değiştirilir. Devre soketinde gevşeklik, paslanma ve arıza olup olmadığı kontrol edilmelidir. Devre ampullerindeki gevşeklikler de kontrol edilir. Ampuller şasilenerek sağlam olup olmadıklarına bakılır. Eğer arızalı ise değiştirilir. Araçlarda bulunan uyarı lambalarını anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.